Merhaba. Arduino ile otomatik yangın söndürücülü gaz ve alev algılama projemi tanıtacağım. Burada gördüğünüz M Q iki gaz sensörü gaz ve sigara dumanı algılaması yapmakta. Arduino'muzun analog sıfır pinine bağlı. Burada gördüğümüz kızılötesi sensör ise, e, bu da alevi algılamak için kullandığım sensör. Bu da Arduino'muzun analog bir pinine bağlı. Burada gördüğünüz buzzer'ımız, e, gaz ve alev algılaması olduğunda uyarı vermesi için kullanıldı. Bu da Arduino'muzun sekizinci pinine bağlı. Ee, burada gördüğünüz rölemiz ise, e, solenoid vanayı gaz algılaması olduğunda kapatıp gazı kesmesi için ko-, kullanıldı. Bu Arduino'muzun dijital yedi pinine bağlı. Burada gördüğünüz mavi led ise Arduino'muzun on ikinci pinine bağlı. Bu da, e, alev algılaması olduğunda alevi söndürmek için temsilen kullandığım, e, yangın söndürme sistemi diyebiliriz. E, şimdi devremizin çalışmasına geçelim. Öncelikle alev algılaması yapalım. Gördüğünüz gibi sistem alevi algıladığında röleyi devreye soktu. Buzzer alarm verdi ve solenoid vanayı kapattı. Yani gazı kesti. Mavi ledi de çalıştırdı. Bu da sulama sistemini temsil etmekte. Tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi eğer alev algılaması beş saniye içinde kesilirse sistem beş saniye daha uyarı vermeye devam edip, e, şey yapıyor, kendini kapatıyor. Şimdi bir de, e, gaz sensörümüzü test edelim hemen. Gördüğünüz gibi devremiz gazı algıladı. Buzzer alarm verdi. Rölemiz devreye gile-, girerek solenoid vanayı kapattı. Yani gazı kesti. Hemen tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen tekrar devremizin çalışmasını test edelim. Teşekkürler.